Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğimiz bütün videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Bildirim alarak. Şimdi burada Instagram sayfamızı görüyorsunuz. Bu şekilde oraya da gelebilirsiniz. Bey kızım öyle bir model yapmış ki, yani bu modelin alt zemini farklı yapmıştık. Üstüne böyle şey yapmış, fıstık yapmış arkadaşlar aralara. Çok da güzel olmuş. Şimdi bunu yapacağız hep birlikte. Şuradan, bu da aynı model. Gördüğünüz gibi şu alt zemin o kadar güzel ilerliyor ki, keyifli gidiyor ki, çok güzel bir alt zemin. Buna fıstık yapacağız. Bu arada sizleri Instagram sayfamıza da bekleriz arkadaşlar. Şimdi ben şuradan ufacık bir alanda gösterimini yapacağım gördüğünüz gibi. İlk başlaması her zamanki gibi önemli olduğu için şuradan ben şöyle yapıp ilk başlamayı göstereyim sizlere. Şimdi ilk tığ battıya ipimi sabitliyorum. İlk başlarken alt zemin için 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başına 2 kez alıp aynı tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıp şu şekilde bir işlemim var. 11 adet zincir çekiyorum bundan sonra. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Benim altındaki iğne ve küçük zürafalar. Sizler bir tığ battı atlayıp ikinciye giriyorsunuz arkadaşlar. Girdik. Bir tığ battı atladık, ikinciye girdik, kapattık. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, dönüş yaptım. Buradan giriyorum. Bunu 6 zincir boyutunda buraya sabitliyorum. Tekrar 11 adet 8, 9, 10, 11 dönüş yapıyorum. Yine bir tığ battı atlayıp ikinciye girip sabitledim. 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, dönüş yaptım. Buraya girdim. Şu şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir dönüş yaptım. Bir tığ battı atlayıp ikinciye girdim. Sabitledim.
6 zincir çektim, dönüş yaptım. Girdim, kapattım. Bu şekilde devam edip gidiyor. Ben burayı sökeceğim. Başlama kısmını göstermek için o şekilde yaptım. Buradan aynı işlemle ben birkaç tane daha yapıp sonra fıstığını göstereceğim arkadaşlar. Bakın 11 zincirle indim, kapattım. 11 zincir çektim, indim, bir tığ battı bırakıp ikinciye kapattım. 6 adet zincir çekip dönüş yaptım. Buraya girdim. 6 adet zincir boyutuna ulaşınca kapattım. 11 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 dönüş yaptım. Yine bir tığ battı bırakıp ikinciye sabitledim.
Konumunuzdan 203 kilometre mesafede bir kullanıcı tarafından bildirilen TDEprem.
6 zincir çekip yukarı çıkıp kapattım. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Rabbim esirgesin, korusun hepimizi, cümlemizi inşallah. Hala böyle yüreğimiz küp küp ediyor. Yani ben öyleyim. Şimdi ben bu bildirime bakacağım ve döneceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim için bu kadar yeterli. Ben şimdi şurada şöyle açık tonla yapacağım. Ekroyu kullanacağım ki rahat anlatabileyim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşım bel kızım 1, 2, 3 boşluk bırakıp 4'e girmiş yapmış. Arada 3 tane boşluk bırakmış. Sizler istediğiniz boşluğu bırakabilirsiniz. İpimizi sabitledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Zinciri parmağımın üzerine koydum. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip tırnağımla tutuyorum. 1, 2, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağında tut. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tırnağına tut. Sanırım 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane ilmek topladım. Hepsi tığımda. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden geçtim arkadaşlar. Hepsi ipimin üzerinde şu an.
Gördüğünüz gibi buradan ipimin ucunu alıp fıstığımı kapattım. Tekrar aynı yeşil yuvama girip fıstığımı sabitledim. 17 adet zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 dönüş yapıyorum. Bunlar, bu zincir sayıları sizin el ayarınıza göre de değişebilir. Bu tarafını da kapatıyorum. 2 zincirle dönüş yapıyorum. Şimdi bu 17 adet zincirimi dolana kadar 2 zincirle dolduruyorum. 1, 2 zincir çektim, kapattım. 2, 2 zincir çektim, kapattım. 3, 2 adet zincir çektim, kapattım. 4, 2 adet zincir çektim, kapattım. 5, 2 adet zincir çektim, kapattım. 6. Yani dolana kadar bu işlemi yapıyorum. 7, 8. Saymama da gerek yok aslında. Dolana kadar 2 zincirle 17 adet zincirimin üzerine dolduruyorum. Son kez 2 zincirimi kapattım. Şimdi bakın yeşil yuvama giriyorum. Bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu iplerimi de temizleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Güzel bir çalışma oldu. Burada da videosunu bırakmış olduk. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.